Popüler analistlere göre, Ethereum rakibi Solana yükselen bir üçgen modelinden çıkmaya hazırlanıyor. Hatta Solana Bitcoin'e karşı güçlü bir ralliyi ateşlemeye hazır. Şu anda beşinci dalga rallisinin erken saflarında ve fiyatında yaklaşık yüzde seksenlik bir artış bekleniyor. Analistlere göre, genel kripto para piyasası iki bin yirmi iki yılında yükseliş eğilimi gösterebilir. Solana, yüz doksan üç dolar bölgesini başarılı bir şekilde kırarsa bugüne kadarki en yüksek seviyesini geçebilir. Yani Sol, bin dolara kadar ulaşabilir, ancak bu durumun yaşanabilmesi için ilk başta kripto pazarının beş katı ulaşması lazım. Uzmanlara göre kripto para piyasası genişlemeye devam ederse Solana kesinlikle yükselecek. Öte yandan CryptoWindow, Solana'yı en iyi yardımcı program seçti. Şu anda da Solana, N F T, DeFi, oyun ve Web üçte dört yüzden fazla projeyi desteklemekte.